Kıymetli kardeşler, aslında bugün dünya toplumu dediğimiz toplumun eğitime muktedir değil. Sebep, dünya toplumu belli merkezlerden idare ediliyor çünkü. Siz dünya toplumlarına bakaraktan kendinize yön çizmeye kalkarsanız, çok özür dilerim ama orta yerde şaklaban olursunuz. Yanar döner, vasıfsız, kimliksiz, kişiliksiz bir e, şahıs olursunuz. Sebep, çünkü toplumlar belli merkezlerden yönetiliyor. Türkiye'de dahil buna. Müslüman dünyada dahil buna. Televizyondaki diziler, gazeteler, medyalar, işte Twitter'lar, Facebook'lar, gündemde olanlar, olmayanlar insanları yönlendiriyor. Veyahut da işte şimdi hit olan bu deniliyor, yönlendiriliyor. Veyahut da bir şarkı dinliyor, işte yabancı dil bir şarkı dinliyor. Bakıyorsun kendinden geçiyor. Soruyorsun ya bu İngilizce biliyor musun? Hayır diyor. Neden dinliyorsun? İşte örneğin müziği hoşuma gitti diyor. Aslında yalan söylüyor. Birileri onu dinlediği için dinliyor. Halk türküsünü bırakmış gitmiş başka bir sürü gaydırguppak şeyler dinliyor. Sanat musikisini bırakmış gitmiş gaydırguppak bir şeyler dinliyor. Hatta ben zaman zaman diyorum ya, ya git arabesk dinle bunları dinleyeceğine daha iyi. E, hiç olmazsa hüzünlenirsin. Hüzün seni sevdiğine yaklaştırır diye bu manada söylüyorum. Yani aslında toplumun onu yönettiğini zannediyor. Biz öyle zannediyoruz. Aslında toplumlar yönetmiyor insanları. Belli odağa oturmuş e, deccalist sistemler yönetiyor. O yüzden toplumdan etkilenmemek için Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışıp sünnet-i seniyeyi yaşarsak o zaman toplumdan e, negatif olarak etkilenmeyiz diye düşünüyorum.